Öf, tam bir şey geldi. Şimdi Pet Simulator X'te üç tane Dark Eagle'ı bir, birleştirirsek, yani fuse'larsak ne olur? Evet, bakacağız. Evet. bir, iki, üç. Evet. Şimdi yapalım. Altın geldi ya. on altın hali. Tamam. Peki şimdi başka fuse'layacağımız bir şey var mı? Hmm. Üç tane kere fuse'larsak bir şey olmaz. Fuse'larsak yani. Hmm. Ah, ah, arkadaşlar ben şunu takas atmalıyım. Fintech neredesin? Dur hemen. Evet arkadaşlar. E, Epic yerine Wisdom çıktı. Epic ne cupcake'i? E, Epic Golden Cupcake Wisdom evet, cupcake. The cupcake. Evet. O bu arkadaşımız bize yollamıştı. bir iki üç bir iki üç. Tamam. Oo. Hı? Manyak. bir iki üç bir iki üç. Evet arkadaşlar, bir elmas için bir pocket. Bunu yaptım. Gerçekten de yapıyorum. Evet, deli manyak bir şey yaptım. Ama hiç pogum yok. Yani pog. Kendim yok o yüzden. Arkadaşlar bu arada ben şimdi teke gideceğim. Size hemen bir şey göstereceğim. Bu videoyu bitireceğim. Ee, hemen gidelim. Tech stop. Tech shop. Stop dedim, shop dedim. Dark bırak. Dark tea. Cheese. Herkes bana takas istiyor oluyor ya. Ne istiyorsunuz? Ne? Git. Dünya kadar var bende onda. Evet, şimdi geldik. Gördüğünüz gibi M K birazdan Pokémon sokacağım. Tabii şu itefe göndermesin. Gördüğünüz gibi Gold Horse'umuz var. Ee, şey Pegasus'umuz var. Normal Pegasus'umuz var. Bir de Star Surfer'ımız var. Bir de Gold Horse'umuz var. O bittiğine güzel bir şey olacak. Evet, şimdi e, make diyeceğiz. Bunu koyacağız. Pegasus. Evet, o hazır olacak. Bu da güzel olacak. Arkadaşlar yeni güncelleme de banka gelecek. Bu bankada e, şey dur kimmiş? Anlatıyordur onu herhalde. Şuna ben bir yollayayım. O yeni güncellemede e, gelecek şeyler bayağı değişik. Yeni petler geliyor. E, Mesela banka geliyor. Arkadaşlarınıza istediğiniz gibi şey verebilirsiniz. Böyle petme. Sadece arkadaşlarınız alabiliyor. Tabii bıraktığınızda. Bir tane banka gelecek. Tabii. Evet. Gördüğünüz gibi iki Icicle'ımız var. İyi tefe ama Allah ne ne ne. Bir daha mı vereceksin? Evet. Bu ne acaba? Ne yapıyorsun? Bunu mu vereyim istiyorsun? Tabii ki hayır. Manyak. Bırak. Bırak beni. Ne? Dur. Ne? Bırak. Bana bok bok petler vermeyin ya. Çöp çöp. Çöp şeyleri bana veriyorsunuz. Hayır. Um, hey diyeceğiz. Bunu bir takas yapmalıyım hemen. Fusing. Ha, bu da şey yaptı. Hey alo. Trade. Ee, neydi şunların adı? Ee, Raper. Push. Dark Matter. Dark Matter. Matter. Yes, tabii diyor. Ha manyak gibi. Ee, one. Sadece bir tane diyoruz. Sadece bir tane istiyorum ondan. bir iki üç bir iki üç. bir iki üç bir iki üç. Evet, hemen takas yaptık. Hem Legendary'e takas yapmış olduk. Evet. Bu adamla bayağı takas yaptık. Ya istiyordum ben bayağı. Evet, aslında bunu pek istemiyordum. Olsun ama yine de. Bir gems. Ha. Bakın şimdi onu biraz noob yaptık. Sadece iki tane Legendary'si var. Dur. Ya git gönderme bana. Evet.
Evet arkadaşlar, burada videomuzu bitiriyoruz. Ee, ve bugün takas yaptık. Hem takas yaptık hem de şey yaptık. Tabii hemen şey girerken heh. Takas yaptık. Hem de e, e, fuse'ladık. Güzel bir video olmuştur diye düşünüyorum. Evet, bay bay. Şu İ T F'de. Neyse, bay bay arkadaşlar. Bye.